Ne dedi, ne dedi?
Biz kasetlerini yayınladık Tayyip Erdoğan'ın. O yüzden e, tutuklandık. Ben, ben mahkemede açıkladım. otuz sekiz tane telefon konuşması var. Veri var. Hepsi hırsızlık olsun.
Geç abi, öbür habere geç. Gözünü seveyim ya. Geç abi. Geç. Geç.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oğlum burada asıl olan buna bunu kim geçti? Oğlum şimdi sen bunu benden gizleme.
E, be- benden gitmiş oluyor o sonuçta.
Yani, ne sen dinlemedin ki benim görüşmemi.
E, Sümeyye bana söylemişti.
Sen Sümeyye sen söylemişsin abine. Ben de sağ olsun o da Serdar'a söylemiş. Evet.
E, ben Serdar'a söylemedim. Birisi daha var arada.
Birisi kim oğlum başka?
Bir Eftal diye bir arkadaş.
Kim?
Bizim sosyal medya ekibinden bir arkadaş. Bizim Mehmet Çakır'ın oğlu. Rahmetli.
O nereden biliyor oğlum? Bütün ortalığı alt üst etmiş, rezil ettin her tarafı. Ya böyle bir şey nasıl yaparsınız oğlum ya?
Tamam kaldırırız hocam.
Yani su olan şeylerimiz alt üst olur.
Hasan abiyle falan bir araya geldik. Abim, Berat, amcam beraber.
Hı.
Ondan sonra e, bir şeyler e, düşünüyoruz. Bu arada bir fikir daha geldi Berat'a. Şey diyor, bir kısmını diyor Faruk'a diğer işle ilgili hemen vereyim diyor. Öbür, öbür paraları işlediği gibi işlesin, zaten konuşmuştunuz önceden.
Hı hı.
E, onu yapalım mı? Yani ciddi bir miktarı o şekilde halledebiliriz.
Olabilir.
Tamam. E, öbürü de şey, bir kısmını da Mehmet Gül'le ortak işe olan başladığımız için bir kısmını e, al sen, sende dursun. Projeler geldikçe oradan kullanırsın diye verelim biliyoruz.
Olabilir.
Yani böylelikle azaltıp geri kalanını da başka bir yere taşıyacağız.
Tamam işte onları şey yapın da.
Tamam mı hocam?
Sümeyye geldi mi?
Sümeyye şey, şimdi eve gelmiş. Eve gelmiş, şimdi buraya gelecek yanımıza. Tamam hocam. Hallediyoruz bugün inşallah.
Yani şey yapmanızda fayda var. Tamamıyla.
Başka bir şey var mı?
Tamamıyla sıfırlamanızda fayda var.
Evet.
Tamam.
Tamamıyla sıfırlayacağız inşallah.
Üçüncü arama on yedi Aralık iki bin on üç Öğleden sonra saat on beş otuz dokuz. Bir kısmını hallettik, kalanı karanlıkta halledeceğiz.
Sana diğer verdiğim görevler tamam mı?
İşte akşam bitirmiş oluyoruz. Bir kısmını hallettik. Berat'la ilgili olan kısmını hallettik. Şimdi e, Mehmet Gür'le ilgili olan kısmı herhalde önce halledeceğiz.